Malı varsa.
Selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün arkadaşlarla işte bir işteydik.
3 günden beri içki içiyor o adam.
Hangi adam içiyor ki?
Ona da denize düşün.
Ama telefon düşen düşen bin bir şeyler ha.
<laughs> Vallahi bir ekranı değiştirir.
Arkadaşlar dün yeni telefonum bozuldu, kırıldı. Dün kaza etti. Gördüm bugün yeni telefon aldım. O da gördüm denizde düşen düşen de korkuyorum.
İyi de çekmiyor.
İyi de çek, gerçi iyi de çekmeyen mi olsun idare ediyor yine de. Şöyle tutayım, sıkı tutayım da. Aman kurban olayım sana ha.
Kötü çekiyordu.
Türkiye denizcilik işletmeleri yaptı ha.
Gördünüz mü? Görüyor musun? Bak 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 bak. Bu kim? Bu arkadaş görüyor musun? Orada sigara götürüyor.
Oh.
Görüyor musun değil mi? Ok diyor. Bilmem ne yapayım bu arada.
Karnımız tok, burnumuz mutlu. Aç
<laughs>
Arkadaşlar.
diye aç tutamıyor.
Birer ekmek döner.
Birer ekmek döner yedik. Boz 2,5 lira tuvalet.
<laughs> Kolay ya.
<laughs>
Tamam daha ne olsun.
Suat da tuvalete gitti. Ayağı da sakat, gelirse gelir, gelemezse orada kalır.
He ya.
Başıma bela alırdı.
<laughs> Ne usta?
Başıma bela alırdı ya.
<laughs>
<laughs> Neden ya adam şuradan şuraya adım atamıyor.
Ha.
Koltuk değneğiyle tut. <laughs>
Aslan geliyor ha, kara şeyle. Kara gemiyle. Polis bolu, aslan polis bolu ya.
Kim?
Deniz polisi, aslan çalışıyor yani.
Aslan aramadı değil mi usta seni?
Yok Kübra.
280.
Beni aslan Kübra'm aramadı bugün. Ama bugün akşam merkezden arar. Yarın iş var mı yok mu diye sorar.
Gitmedi ya.
Çok da bir <laughs> var gereği var. Adam çünkü yarın <laughs> Diyarbakır'da düğünü var, anca o çalar orayı. <laughs> Özellikle o iyi çalıyor bakayım başına göre. Arkadaş gördüğünüz gibi şeydeydik işte Beylikdüzü'nde bir düğündeydik. Bugün Cuma günü. Orada düğün çaldık. Akşama bunun salonu vardı. Kır düğünü olacaktı. Biz oraya kalmadık. Başka bir ekibi oraya dahil ettim.
Yani
Gördüğünüz gibi.
hava yok ama.
Çünkü arkadaşımız sıkıntı var. Şu gelen arkadaşı görüyor musun bak?
Hava yok. Hava yok.
Bak o gelen arkadaşın ayağı sakatlanmış. Ondan dolayısıyla fazla kalamadık. Bunlar dersen zaten bunların da hiç iş yok bu arkadaşlarda. Hemen kaytar, şu var ya bak görüyor musun şu. Ha görüyor musun? Hemen kaytarmanın peşinde el kaldırdı.
Zaten kaytarıyordu da. <laughs> Kaytaramadı.
Hemen kaytardı yani. Hemen kaytar bir şeyler mahane etti.
Arkadan geldik hemen nereden Yani kalkıyorlar sonra.
Hemen kaytardı arkadaş. Ayıp diye bir şey var ya.
Bak.
Bak bu adam bak bu bak. Bak. Bak bu adam biraz ortaya yaptı. Bu adam ama bunu yüzden
Beni kandırdın mı?
yalan söylüyor kendi zannediyor.
Bir
Efe.
boşuna yaptı yere gidiyor.
Hemen telefon mağazasını aldı. Hemen çocuk mevzusu yaptı. Gidek diyor. Gidek ya. <laughs> Bunlar burada kalsın bize de gittim çok hediye yapıyor.
Güle güle.
Ya ben hemşerim. Ben ne diyorsam o çıkar. Ben orada dedim Suat'ına. Bu adamlar dedim bir plan yaptı. Bizi burada atıp gidecekler.
Tamam da gelini çıkarttık.
Ben açık ben hep söyledim. Ben bunu bilirim ya.
Gelin çıktı. 9'a kadar orada bekleyeceğimişik. Salonda çalacakmışık ondan sonra.
Bekle ne olacak?
Daha üstüne.
Ekmeğin abi ya. Doğru gerçi hemşerim. Sen bir herif bir avratsın. Bizde 4 tane çocuk var.
<laughs> Duydunuz mu arkadaşlar?
He. Bir tane ekmek alsan ya.
Siz buna bir yorum yapın. Şimdi burada Allah söylüyorum arkadaş. Burada kim haklı, kim haksız?
Para vermiyor.
Adalet sizindir. Ama bu haksız. %50 bu adam haksız. Bunlar haklı. Doğru söylüyor.
Öyle öyle aynen doğru ben.
He. Hakkına girdi mi oğlum sen bu arkadaş?
Ben abi öyle uzun boylu beklerim saat 8.30-9'a kadar. Saat gideceğim yani.
<laughs> Ama bekleme. Neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. En kötü günümüz böyle olsun. Bize işte like atın. Biliyorsunuz like atın. Beğeni gönderin. Yorum yapın. Bu arkadaşın hakkında yorum yapın. Bu haklı mı haksız mı ona göre yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bunun götü kızı bu hiç iş yemiyor.
Ya işte ya.
Beylikdüzü sahiline indik. Bu arkadaş bana dedi ki soğuk da hava.
He. Yalan söylüyor. He.
Telefonla konuşma manası yap dedi. Bir mana uydur da dedi. Eve gidelim. Bunlar ikisi çalsın buradaydı. İşte saat 9'da başlıyor akşam. Ben de telefonla konuştum. Çocuk hastalanmış, düşmüş, işte ağzı burnu kırılmış dedim. Ben de giderim dedi. Bu tamam dedim. Ötekiler de yemedi. Kalmadılar. Şimdi eve gidiyor geri.
<laughs> Para aldık bu işte peki. Ona söyleyeyim.
Para 5 kuruşsuz gidiyor eve. Düğünde gidiyor eve.
Efe, Efe, Efe. Dön arkanı. Bu işte para aldık mı ona söyleyeyim. Bunlar bize.
Vallahi para alamadık daha. Daha ortada 10 milyon var, daha köprü parası duruyor.
<laughs> Yakıt parası.
Köprü bayağı HGS.
Yakıt parası.
Vallahi kaç para var burada?
140 lira.
140 lira.
10 lira eksik.
<laughs>
Bayağı HGS'den geçtik o işte şeyde avcıların oradan 5-6 lira oradan kesiyor. Yani 30 milyon, 30 milyon para var.
Abi burada seviyorsun. Bu olacak da 25-30 milyon lira. Yalan söylüyor. 8,5 milyon köprü. 5 lirası 13,5 milyon. 10 milyon lira 23,5 milyon alacağı var.
Şimdi gemiyle geçiyor.
40 milyon değil ya.
<laughs>
<laughs> Emmi oğlum aramaz onları.
İyi. İyi arkadaşlar. Hadi hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi bu arkadaşın hakkında yorum yapın. Haksız bu arkadaş. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum.